Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine kısa korku filmi izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Filme geçmeden önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu da beğenmeyi de unutmayın. Yorumlara nerede korktuğunuzu falan yazabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Abone ol diyor. Oraya geçelim. Heh. Ay çok huzurlu bir an. Ya da huzursuz bir an diyeyim. Çok huzurlu bir an dediğimde nasıl bir şey çıktı karşımıza hatırlayın. 15 saniyelik korku filminde. Kötüydü ya. Kızda bir gerizekalılık var gibi. Dişine mi bakıyorsun? Kapılar falan mı bakıyorsun kardeşim? Biz görmedik. Sen ne gördün salak? Kusura bakmayın, küfür ettim. Salak demek de küfür. Pöh, gece. Sağ. Niye hep böyle telefon, tablet, bilgisayar en fazla? Orada bir şey gördüm. Bakın hala var. Kız telefon ışığını tutsana. Tek niye yaşıyorsun? Tek yaşamak güzel de sabahları. Akşamları güzel değil. Sevmiyorum ben akşamları. Dış kapıya bakıyor salak. Kasin cin var. Ne bakıyorsun yavrum? Facebook mu? Ay kapı sallanıyor. Kasin ip var. <laughs>
Koronavirüs salgını nedeniyle ziyaretçi kabul etmeyen ve finansal olarak zor günler geçiren hayvanat bahçesi goril barınağı içinde yardım kampanyası başlattı. Kampanyaya Küçük Goril Tilla için Villa ismi verildi.
Çevreci örgüt ve Greenpeace üyeleri bu kez Avrupa Merkez Bankası'nı hedef aldı. Aktivistler Avrupa Merkez Bankası'nın çatısına paraşütle inip akın
Ha, görüyor musunuz arka kapıyı?
Fosil yakıt protestoları kapsamında Almanya'nın Frankfurt kentinde bulunan Avrupa Merkez Bankası'nın
Kasini var.
Amaç Avrupa Merkez Bankası'nın fosil yakıt üreten firmalarla
Kızım ışık yok mu?
NASA'nın Mars'a ulaşan yeni aracının kaydettiği görüntüleri, fotoğrafları bugün herkesi heyecanlandırdı ama onların bir ses kaydı
Kızın elini biri elledi.
NASA'nın Mars Kaşifi Perseverance, data akışları yoluyla kaydettiği ilk sesi dünyaya gönderdi. Mars'ta kaydedilen ilk ses de
Hay bizi burada bir geriyorsun abicim, <laughs> ablacım. Sizin yapacağınız filme ben ya. Bana bakın. Şurada kaç, bir dakika ne kadarlıkmış bir durduracağım arkadaşlar. 4 dakikalık. 4 dakikalık. 4 dakikamı size ayırdım. Eğer fenaysa bak. Korkmazsam 4 dakikamı geri isterim. Sonu iyi olacak. Gerdiğiniz de yok yani. Gerseniz bir gelmiyorsun da o kadar rahatım ki. Bir dakika, ne oldu orada tam? Ben şu an kendime bakıyordum daha yeni. Oha, bir tane çocuk. Kesin şalvar giymiştir. Bu kadar. 4 dakikamı geri verin. Bana 4 dakikamı geri verin. Verin lan. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Bu videoda hadi bu kadardı. Hepinize görüşürüz. 4 dakikamız gitti. Abone olun.